Allah Ebrehe'nin Kabe'ye saldırmasını engellediği halde diğer bir büyük saldırı olan Haccac'ın saldırısını neden engellemedi? Yemen valisi Ebrehe Sana'da yaptırdığı kiliseye beklediği ilgiyi göremeyince öfkeleniyor ve Kabe'yi yıkmaya karar veriyor. Ve geri kalan hikayeyi biliyoruz. Meşhur fil hadisesi ve Allah'ın Kabe'yi kuşları ile koruması. Fakat insanların aklına şöyle bir soru da geliyor. Ya madem Allah Ebrehe'nin bu saldırısından Kabe'yi korudu ama Kabe'ye büyük hasar veren ve orayı taş yağmuruna tutan Haccac'ın saldırısını neden durdurmadı? Bu gibi soruların temelinde doğru düzgün hiçbir şeyin hikmetini bilmediğimizden hemen karşılaştırma yaparak Allah bir yerde böyle yapmış, burada neden böyle yapmıyor diye soruyoruz. İşte Allah Bedir Savaşı'nda melekleri ile Müslümanları korurken neden şimdi Gazze'li Müslümanları korumuyor gibi. Ya belki koruyor, nereden biliyoruz? Ya da ölenlerin direkt cennete gitmesi, İslam dünyasının uyanışı gibi bazı hikmetler var belki. O yüzden Allah'ın hakim olduğunu ve her zaman faydaları gözeterek iş yaptığını unutmayalım. Şimdi bu olayda Ebrehe'nin Kabe'ye saldırması ile Haccac'ın Kabe'yi mancınıkla taşa tutması arasında amaç ve hedef açısından fark vardır. Ebrehe'nin maksadı Mekke'de oturan müşrik Arapları öldürmek değil, sadece Kabe'yi yıkıp Allah'ın evini ortadan kaldırmaktı. Bu arada Ebrehe de bir Hristiyan. Dolayısıyla burada ehli kitap ile müşrikleri karşılaştırmak yerine Allah'ın yeryüzündeki ilk mabedi ve tevhidin simgesi olan Kabe ile teslis akidesine sahip Ebrehe'nin yaptırdığı bir kilise arasında bir mukayese yapmak gerekir. Binler seneden beri tevhidin sancağı olarak yeryüzüne kazılmış bir simge olan Kabe'nin Allah'ın katındaki değeri Kur'an'da da ifade edildiği üzere onun ilk mabet olarak inşa edilmiş olması yeterli bir delildir. Kaldı ki zulmün dini ve milliyeti olmaz. İslam'a göre bir Müslüman haksız yere bir kafiri öldürürse söz konusu Müslüman haksız ve zalim, kafir ise haklı ve mazlum sayılır. Bu sebeple ehli kitaptan olması Ebrehe bu olayda bir avantaj sağlamaz. Ayrıca o da teslis akidesiyle diğer müşriklerden pek farklı değildi. Bununla beraber Ebrehe bu olayda dindarlığından çok siyasi şov yapmıştı. Maksadı Arapların Kabe hatırına Mekkelilere sağladıkları ticari avantajların merkezini Sana'ya nakledip siyasi, ekonomik ve kültürel üstünlük sağlamaktı. Diğer taraftan o günkü Mekke reisi olan Abdülmuttalip'in Ebrehe'den develerin geri verilmesini istemesi ve ben develerin sahibiyim, onları koruma benim görevimdir, Kabe ise Allah'ın evidir, onu korumak da onun işidir demesi o günkü müşrik Arapların da bu olayda kendi putlarına bir pay çıkarmadıklarını, aksine ataları Hazreti İbrahim'den kendilerine kutsal bir miras bırakılan Kabe'nin hürmetli konumuna itimat ettiklerini göstermektedir. Haccac'ın maksadı ise Kabe'yi yıkıp ortadan kaldırmak değildi. Emevi halifelerini tanımayan Mekkelileri cezalandırmaktı. Tarih boyunca birçok saldırıya uğrayan Kabe, Emevi hükümdarı Abdülmelik bin Mervan tarafından görevlendirilen ve tarihe zalim lakabıyla geçen Haccac tarafından mancınıklarla taşa tutuldu. Mekkelilerin suçu Muaviye ile başlayan kılıç gücüne dayalı halifeleri tanımayıp sahabeden Abdullah bin Zübeyir'in emrinde olmalarıydı. Zalim Haccac'ın ordusu Kabe'ye sığınan Abdullah bin Zübeyir'i ve birçok Müslümanı şehit etti. Abdülmelik'in izniyle Kabe'yi yıkıp tekrar inşa etti. Yani özetle Allah ne zaman helak edip etmeyeceğini bizim heva ve heveslerimize göre değil, kendi ilim ve hikmetinin gereğine göre karara bağlar.